Merhaba arkadaşlar. Bugün para yatırmadan nasıl para kazanabileceğimizi popüler chilliz token üzerinden göstereceğim. Chilliz Token'in desteklediği kendi platformu olan Socios uygulaması var. Bu uygulama üzerinden token avlayarak günde iki kere 12 saat aralıklarla para kazanabiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? İlk önce bir platformda buraya üye oluyoruz. 18 yaş sınırı var. Yani öyle biliyorum kimlik doğrulamada. Kimliğimizi doğruladıktan sonra burada bu tokenleri kazanabiliyoruz. Bu tokenler peki ne işe yarıyor? Neden bu tokenler bu kadar popüler? Chilliz tokeni, Chilliz platformu, Chilliz ekosistemi. Chilliz ekosistemi NFT tokenlerden oluşuyor. Bu tokenler sayesinde mensubu olduğunuz ya da işte bulunmak istediğiniz tokenden şey yapıyorsunuz. Bu tokenler elinize bulunduğunuz işte bazı konularda söz hakkı sahibi oluyorsunuz. Yani yönetim kurulunda olmuş gibi düşün. Ya da ne bileyim işte bu sene işte arabamın taşıma aracı hangi renk olacak? Futbol takımı hangi renk olacak? Bu tarz gibi etkinliklere katılabiliyorsunuz. Oldukça chilliz popüler. Yani az önce gördüm bugün Paribu'da birçok insan para kaybetti. Bunun için de alta yine Binance linkimi bırakacağım. Binance'a üye olursanız bu tarz olaylar yaşamazsınız. Çok ani kırılımlar da yani büyük haberlerde, büyük yükseliş ve büyük çöküşlerde daha çok oluyor. Onlar için de FTX borsasına üye olabilirsiniz. FTX'de asla böyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Kaldıraçlı işlemler için söylüyorum bunu. Orada işlem açabilirsiniz. Onları da bırakacağım aşağıdaki linki. Bu Socios linkini de bırakacağım. Nasıl üye olacağınızı. Burada linkinizi paylaşarak arkadaşlarınızı üye yaparak da buradan para kazanabiliyorsunuz. Ben daha önce bu işle uğraşmadım ancak para kazandığımı gördüm. İnsanların da kazandığını gördükten sonra bunu paylaşmak istedim insanlarla. Bu iş şöyle ilerliyor. Ben ne kadar kazandığımı şuradan göstereyim. Şöyle bir şekilde ilerledim ben. Yani çok avlanmıyordum. Hiç çıkmıyor diye. Sonra bir gün bana chilliz verdi. Şurada görüyorsun. Şey verdi. Şuradan en aşağı ineyim. Bu Susu tokende sosyal bilmem ne tokeni. Kendi tokenleri. İşte olan etkinliklere katılıyorsunuz. Bu her türlü çıkıyor zaten. Burada görüyorsunuz. Bunları aldım, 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 aldım. Sonra bana bir gün Milan tokeni verdi. Sonra ben Milan tokenini sattım. Sonra chilliz 3x daha yaptı oradan. Tam yükseldi yükseldi dedim ben buradan bu düşer.
3 tane Milan tokeni alabildim. Biraz da chilliz biriktirmiştim. Sattım. Yani 10 Mart'ta sattım. Ondan sonra 3 tane Milan tokeni aldım. Hesaptan parayı çekebilmem için 200 tane chilliz istiyor. Chilliz olarak çekerseniz. Milan token içinde mesela 5 tane Milan tokeni istiyor. Ben 3 tane Milan tokenim vardı benim. 3 tane Milan tokeni yatırdım Binance borsasından buraya. Yatırdıktan sonra 6 tokeni çektim. 6 tokenin şu anki değeri şöyle göstereyim. Şurada var. Mesela burada. Mesela fiyat anlık olarak bu kadar. Şuradan grafiğine de bakalım. Ne kadar görmüş. Yani 19'u görebilmiş bir token. Nerelerden gelmiş? İlk çıktığında 25'i gördü. Hani böyle bir tokenden bahsediyoruz. Şu an zaten çok popüler görüyorsunuz. Chilliz en üstte. Hacimde de zaten 24 saatlikte en çok BNB'yi geçmiş durumda. Fiyatı 1 dolara yaklaşmıştı. Şu an 0.68. Şurada. Yani piyasada yıllardır, uzun zamandır takip ettiğim bir token. En az bir senedir biliyorum tokeni. 50 Satoshi iken biliyordum. BTC bazında. Şu an görüyorsunuz BTC o zaman çok 10.000 dolarlardayken hesaplarsanız bunu 1196, 1190, 1680'i görmüş. Yani nasıl bir kaç x yaptığını sayamıyorum. 20x'ten bahsediyorum en az. 20x yaptı token. Hatta 50x bile diyebiliriz tam olarak. Tam bilmiyorum. Hesaplayamayacağım kadar fazla. Bu şekilde her gün günde iki kere girerek buradan para kazanabilmeniz mümkün. Çünkü ben başka insanların da kazandığını gördüm. Bunları biriktirebilirsiniz. Çok vaktinizi alacağını düşünmüyorum. Bunları biriktirdikten sonra da işte Binance borsasında çekim yapabilirsiniz. İşte bulunduğunuz tokenler oluyor burada. O tokenlerle burada şu sağ tarafa tıklıyorsunuz. Sohbet lobisi var. Eğer o tokenler elinizde varsa bu odaya girebiliyorsunuz. Tokenleriniz harcanmıyor. Ben denedim. Tokenim gitmedi. Hani tokeniniz varsa giriyorsunuz. Yakında Fenerbahçe'nin de bu ekosisteme katılacağı söyleniyor. Onu değerlendirebilirsiniz. İşte Trabzon'un var. İşte Başakşehir'in var. Belli başlı takımların var. Milan'ın var. Juventus'un var. Barcelona'nın var. Büyük takımların var. Bu şekilde para kazanabilmeniz mümkün. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.